Ne yapıyorsun lan Gazi dayı? Gazi.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun oğlum? Söylesene ne yaptığını.
Oğlum ne yapıyorum görmüyor musun lan?
Oğlum niye oraya bakıyorsun? Buraya baksana oğlum.
Siktir lan.
Bak lan. Lan o. Lan Gazi.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum baksana lan senin. Nasıl adamsın oğlum sen ya? Ne gülüyor lan? Ne gülüyor lan?
Lan sana lan.
Oğlum ne gülüyor lan? Oğlum ne yapıyorsun sen lan? Ne kızartıyorsun böyle? Oğlum bu ne lan bu? Gazi dayı.
Ne lan?
Oğlum ağzında bir tane diş kalmış lan.
Siktir lan iki tane.
İki tane mi?
Ee,
Top ağzında iki tane diş kalmış. Kendi kendine artistlik yapıyorsun. Baksana oğlum kameraya.
siktir lan.
Baksana lan. Oğlum bak çekiyor ha.
Oğlum sesini. İş yapıyor lan, görmüyor musun top?
Lan öbür. <laughs> Ne iş yapıyorsun lan? Gerizekalı. Ne var yani bir adam olup da gelsen. Yok oğlum ben bunu. Bunu.